Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal. Kararınca yiyeceksin, kararınca.
Karınca mı? Karınca yenir mi ya? Gümme de güm güm gümme de güm güm.
Eymen ile Karagöz başlıyor. Babacığım, babacığım.
Efendim oğlum, efendim.
Bana Hacivat Karagöz'ü konuşturur musun?
Konuştururum. Peki ne anlatsınlar Hacivat Karagöz?
Yemek nasıl yenir onu anlat.
Yemek nasıl yenir? Çok güzel fikir. O zaman ben hazırlıklarımı yapayım. Ondan sonra burada buluşalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Bizim Karagöz'ün evi nerede acaba? Pişt, yakışıklı çocuk. Sen Karagöz'ün evini biliyor musun?
Burada.
Burası mı? Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın. Karagöz! Karagöz! Al işte, Hacivat geldi yine. Bana bak Hacivat. Hoppala. Hacivat, ne oldu sana böyle ya? Görmeyeli çok değişmişsin. <laughs> Eymen, Hacivat çok değişmiş değil mi?
Hayır, Hacivat değil, başka birisi.
Bu Hacivat değil mi? Aa, aşk olsun Karagöz, tanımadın mı beni? Dur bir bakayım yakından, bekle. Hop. He. Yok, tanıyamadım. Ben de Karagöz'ü alayım, bir lokantaya götüreyim, onunla iftar yemeğini beraber yiyelim diyecektim. Ne? Yemek mi? İftar mı? Vay vay canım arkadaşım benim. Çok özlemişim seni. Nerelerdeydin sen ya, Allah Allah. Beni tanıdığına ikna olmadım Karagöz. İsmimi hatırlarsan beni bul. Ancak o zaman gidebiliriz seninle. Haydi görüşürüz. Ya dur dur, nereye gidiyorsun? Ben senin ismini hatırlıyorum. Ahmet. Bakma diyor. Mehmet. Yine bakma. Şükrü. Vay yine bakma diyor. Ayşe. Ayşe mi? Vay bu biraz tuhaf oldu. <laughs> Ben artık eve gideyim. Hop.
Of, hay hak. Merhaba Eymen, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim Eymen. Karagöz'ü çağıralım mı?
3, 2, 1, Karagöz.
Karagöz.
Ha, adam geldi. Hatırladım ismini ya. Volkan. Adem. O da değil. Latif. Şafak.
Aman Karagöz'üm aman dur. Bunlar ne böyle?
Hoppala. Şimdi de sen mi geldin? Dur aşağı geleyim. Hop.
Efendim ne oldu?
Hacivat, az önce birisi geldi. İsmimi bilirsen seni iftara götürürüm dedi.
Sen ne yaptın peki? Bildin mi ismini?
Evet, ismini bildim. Onunla yemek yiyoruz. Sen de şimdi terlikle konuşuyorsun. <laughs>
Eymen sen söyle. Karagöz ismini bildi mi?
Hayır, bilemedi.
<laughs> Kara gözüm ay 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 ay, iki gözüm ay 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 ay. Yemeklere gidemedin sen ay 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 ay. Beni yemeğe götüren yok, iftara götüren yok, yemek ısmarlayan yok.
Aman Karagöz'üm aman ağlama ağlama. Ben götürürüm seni iftara.
Hayda, gerçekten mi? Day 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 day, dıttırı dıt dıttırı dıt.
Ama önce söyle bakalım, sen yemek yeme kurallarını bilir misin? Bak şöyle anlatayım. Şimdi mesela sen lokantaya girdin. Önce ne yaparsın? Nereye oturursun?
Yere otururum.
Hoppala, yere oturulur mu hiç? Masaya oturursun, masaya.
Hı? Tamam, masaya otururum, yemekleri de sandalyeye koyarım. <laughs>
<laughs> Hayır, hayır. Sandalyeye oturursun. Yemekleri masaya üstüne koyarsın.
Aferin Eymen sana. Neyse, oturdun sandalyeye. Kimi çağırırsın?
Babamı çağırırım.
Yahu değil.
Annemi çağırırım.
Değil.
Halamı çağırırım.
Değil.
Teyzemi çağırırım.
Yahu değil. Efendim, garson, garson. Yani sana ne istediğini soracak, yemekleri getirecek kişi var ya, onu çağırırsın.
Tamam, garsonu çağırırım.
Hah, ne istersin garsondan?
İyiliğini isterim.
Yahu değil.
Borç para isterim.
Olmaz.
Şarkı söyle derim.
Olmaz, olmaz. Of Karagöz, of. Mesela çorba istersin.
Tamam, torba isterim. Bana torba getir. Ben torbayı çok seviyorum.
Ya torba değil, çorba çorba. Mesela çorba iste ama ne çorbası olduğunu da söyle.
Düşüneyim. Karpuz çorbası.
Karpuzun çorbası mı olur?
Elma çorbası.
Ya elmanın çorbası mı olur?
Öyle çorba olmaz mı ya?
Olmaz efendim, olmaz. Mesela mercimek çorbası olsun. Evet, mercimek çorbasını garson getirdi. Söyle bakalım, içine ne sıkarsın?
Portakal sıkarım. Turp sıkarım.
Sıkılmaz. Hani vardır ya küçük sapsarı bir şey. Nedir o?
Buldum. Civciv, civciv sıkarım.
Eymen, çorbaya ne sıkarım?
Limon sıkarsın.
Tabii ya, sağ ol Eymen. Çorbaya limon sıkarım Hacivat.
Hele şükür buldun. Peki nasıl içersin çorbayı?
Tabağı elime alırım, kafama dikerim.
Al işte. Ya adam kaşık kullansana Karagöz, kaşık.
Tabii ya, kaşık vardı, onu unuttum ben. <laughs> Kaşığı alırım, içerim.
Nasıl içersin? O ne ya? Rüzgar mı esiyor? O ses ne öyle?
Çorba sessiz içilir. Kimseyi rahatsız etme.
Bak gördün mü Karagöz? Görgü kuralları denir buna. Ne yapıyorsak insanları rahatsız etmeden yapmak lazım. Sen böyle yaparsan gitmem seninle.
Ay, Hacı Cavcav, kusura bakma ne olur, bilemedim. Başka nasıl yemek yenir? Anlatsana, öğrenmek istiyorum ben.
İyi dinle beni. Yemeğe başlarken besmele çekmeliyiz. Yemek ortada ise önümüzden yemeliyiz. Ağzımızı şapırdatmamalıyız. Ve yemek bitince elhamdülillah demeliyiz.
Bunların hepsini yaparım ben. Kimseyi de rahatsız etmem.
Aferin Karagöz. Hadi o zaman. İftara az kaldı. Gidelim beraber.
Hı? Nereye gidiyoruz? Ben anlamadım. Nereye gidiyoruz?
Efendim lokantaya gidiyoruz iftara. Seni yemeğe götürüyorum.
Hey! Yaşasın! İftara gidiyoruz. İftara gidiyoruz.
Dur dur, sakin ol sakin. Önce arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. Arkadaşlar, Eymen her ne kadar sürçülisan eyledikse
Affola. Eymen, beğendin mi Hacivat'la Karagöz'ü?
Evet.
Evet. Yarın yine oynatalım mı?
Evet.
Evet. O zaman önce
bizi izleyen arkadaşlarına hoşça kal diyelim. Hadi buyur.
İyi Ramazanlar. Yarın ben buradayım. Görüşürüz.